Gözümüze bakamıyor şu an. Bir görseniz inince kızacak. Şimdi bugün en çok şikayet ettiğimiz şey aslında memleketin de bu hale gelmesindeki nedenlerden biri rüzgara göre savrulanlar. Ama mesele rüzgara karşı yürüyebilmek. Şimdi Terkoğlu bize rüzgara karşı yürümeyi aslında anlatacak.
Evet. 90'lı yıllarda kasetler vardı, hatırlıyor musunuz? Şimdi CD kuşağı var. Bu Timur'un kaseti şu an masada. Ben de B yüzünün son şarkısıyım. Orada hatırlarsanız potpourri olurdu ve o hep oynanırdı son kısımda. Ben de o şarkıyı size söylemiş olayım. Arkadaşlar ben Timur Soykan'ı, Timur benden daha tecrübeli ve daha iyi işler yapmış bir gazeteci. Ben Timur Soykan'ı 2011 yılında tutuklandıktan sonra tanıdım. Çok kez aynı yerde buluşmuşuz ama bir insanı tanımak yüzünü görmek demek değil biliyorsunuz. Onun mücadelesine tanık olmak demek. 2011'de neden tutuklandım? Ergenekon'dan tutuklandım. Barış'la birlikte hatırlarsınız. Beraber kim vardı? Bilmem hatırlıyor musunuz? Ahmet Şık vardı, Hanefi Avcı vesaire. Ne yazdığımız için en çok tutuklanmıştık? Hatırlıyor musunuz? Bu ülkenin askeriyesinde, polisinde, bürokrasisinde örgütlü olan ve adına Fethullahçılık denilen bir çete var dediğimiz için içeri atılmıştı. O zaman bu iktidarın sahipleri Fethullahçı çeteye ne diyorlardı? Başta Tayyip Erdoğan olmak üzere. Aynı menzile yürüyoruz. Aynı secdeye baş koyuyoruz diyorlardı. Generallerinin Yüksek Askeri Şura'da atanması için imza atıyorlardı. Atatürkçü Kemalist askerleri tasfiye ederek bunu yapıyorlardı. Ve o günlerde bir kitap çıktı, hatırlayın. İmamın Ordusu. İmamın Ordusu tam da bu işi anlatan Ahmet Şık'ın kitabıydı. Ahmet Şık da o kitabı yazdıktan sonra bizim yanımıza aynı cezaevine geldi. Ve kitap ne oldu hatırlayın, yasaklandı. Öyle bir yasaklandı ki evler basıldı, insanların bilgisayarlar açıldı, bilgisayarlardan kitap silindi. İşte o yasaklı dönemde Timur Soykan ne yaptı biliyor musunuz? Hiçbir yayın evi o kitabı basmıyordu çünkü yasaklıydı. Gidip kendisi bir yayın evi kurdu birkaç gün içinde. Adı da Postacı Yayın Evi değil mi? O kitabı bastı. Sırtında taşıyarak böyle bir kitap fuarına getirdi. Ahmet Şık'ın kitabı var, Ahmet Şık'ın kitabı var diye bağırdı ve herkese sattı. Ve o gün O gün o yasak duvarı yıkıldı arkadaşlar. Timur Soykan bunu yaptığında biz biraz böyle başka yerlerde çalışıyorduk. Gerilla usulü çalıştığımız yer. Timur Türkiye'nin en çok satan gazetesinin haber müdürü. Posta Gazetesi bilirsiniz. Posta Gazetesi öyle bir gazetedir ki berbere gidersiniz oradadır. Kahveye gidersiniz oradadır. Şu kadar incecik gazetenin içinde bulmaca da bulursunuz, burç da bulursunuz ama Türkiye'nin bütün haberlerini de bulursunuz. O dönemini söylüyorum. 3 satırda özetler. 3 satırda özetliyordu bütün haberleri. Timur bunu yaptı. Orada çalışmaya devam etti. Ama bir süre sonra Türk medyasında herkesi esir alan o rejim, hatırlayın, Doğan Medya'ya da el koydu. Demirören ele geçirdi. Ve bir sürü gazeteciyi kapının önüne koydu arkadaşlar. Hem de tazminat bile ödemeden. Nedeni neydi hatırlıyor musunuz? Gazetelerinde sendikalı oldukları için bunu yaptı. Timur Soykan gazetede her gün, ben de yine size tanıklığımı anlatıyorum. Her gün sendikalı olmak haktır diye bir afiş çıkarıyordu. Gazeteciler örgütlenmelidir diye bir afiş çıkarıyordu. Gazeteciler mücadele etmelidir diye bir afiş çıkarıyordu. Her gün sabahleyin gidip gazetenin duvarına asıyordu. Timur onu asıyordu, gazetenin güvenliği indiriyordu. Timur onu asıyordu, gazetenin güvenliği indiriyordu. Timur onu asıyordu, gazetenin güvenliği indiriyordu. Hatta güvenlik Timur Soykan'a gelip ya bugün işten kaçta çıkacaksınız? Ona göre sizin çıktıktan sonra binayı temizleyeceğiz afişlerden diyordu. Ben Timur Soykan'a o dönem gazetecinin Kibar Feyzosu adını taktım. Hatırlıyor musunuz Kibar Feyzo'daki o sahneyi? Al, kovuyor musun? Kovmuyorum. Kovuyor musun? Kovmuyorum. Bir türlü kovmadılar Timur Soykan'ı. Ne zaman kovdular biliyor musunuz? İşte onun bizimle bir ilgisi var. 2021'de biz bir daha tutuklandık. Uydurma bir gerekçeyle tutuklandık. Biz tutuklandıktan sonra Timur Soykan o gazetenin duvarına bizim fotoğraflarımızın üzerinde asılı olduğu gazetecilere özgürlük afişi astı. O gün muhasebeden arandı, seni kovuyoruz dediler. Kibar Feyzo hikayesindeki gibi. Arkadaşlar, size anlattığım bu kısa hikayede bir şey var. O da şudur ki, Timur Soykan'ı hani böyle erken öten horoz zannederek veya sivri çıkışlar yapıyor zannederek kimi zaman iktidarın, kimi zaman cemaatlerin, kimi zaman çetelerin, kimi zaman savcıların, yargıçların hedefi haline gelmesinin hikayesini anlattım ama bu bir alarm zilidir arkadaşlar. Bu hepimiz adına çalan bir alarm zilidir.
Çünkü Timur Soykan'ın haberi nedir? Ne hatırlıyorsunuz desem şuradan biri diyecek ki, tarikat yuvasında o çocuğa nasıl tecavüz edildiğini yazan gazeteci mi diyecek. Biz Türkiye'yi o çocukların tecavüze uğradığı tarikat düzenine teslim etmeseydik çocuklarımız şu an okullarında bilimsel eğitim alıyor olacaklardı. Arkadaşlar bu onun alarm zilidir. Arkadaşlar Timur Soykan'ı tanıyor musunuz dediğimde diyeceksiniz ki şu İstanbul'da biri Bakırköy'de biri Kadıköy'de güpegündüz adam öldüren Zindaşti'yi yazan gazeteci mi? Hani şu baronlara 500 euroya kadın pazarlayan siyasetçileri yazan gazeteci mi diye soracaksınız. Diyeceksiniz ki varlık barışı adı altında vatandaşlık satma, benim Mustafa Kemal'in bize armağan ettiği yurttaşlığı satma adı altında dünyanın baronlarını buraya toplayıp Karadağ'ın iki mahallesinin birbirini öldürüp gömdüğünü anlatan gazeteci mi diyeceksiniz. Arkadaşlar bu bir alarm zilidir. Biz bu alarm zilini eğer savcılar yargılamak yerine gereğini yapsalardı sokaklarımızda şu an rahatça güvenli bir şekilde dolaşacaktık. Arkadaşlar Timur Soykan kimdir dediklerinde o kara para dosyalarını, o bahis dosyalarını, o uyuşturucu paralarının nasıl sisteme sokulduğunu anlatan gazeteci mi diyeceksiniz? Eğer gereğini yapsalardı, şu an aranızda çok sayıda emekli görüyorum. Bir ömür çalıştınız, bu emekli maaşına yaşamayacaktınız. Aranızda asgari ücretliler var, bir ömür çalışıyorsunuz, bu paraya yaşamayacaktınız. Biz yoksul olduğumuz için bu şekilde yaşıyor değiliz. Biz soyulduğumuz için bu şekilde yaşıyoruz. Arkadaşlar, Timur Soykan kimdir diye sorulduğunda İstanbul'da iki adliye var. Biri Çağlayan'da, biri Anadolu'da. Anadolu Adliyesi Başsavcısı, başsavcı, adliyenin en tepesindeki kişi çıktı dedi ki benim adliyemde dosyalar rüşvetle bakılıyor, mahkeme kararları para karşılığı alınıyor, uyuşturucu baronları parasını verip serbest bırakılıyorlar dedi. Kim dedi? Başsavcı dedi. Arkadaşlar, eğer savcılar bunları yazan Timur Soykan'ı cezalandırmak yerine kendi arkadaşlarının sesini duysalardı, bu alarm sesinin farkına varsalardı, bu ülkede sorun topluma adalet yok diyor. Emin olun hepimiz daha adil bir toplumda yaşıyor olacaktık. Arkadaşlar, Timur Soykan kimdir denildiğinde demin arkadaşlar hatırlattı o takı törenini unutmuyorsunuz.
Devlet bir kurum kurmuş bankalar soyulmasın diye bankaların bir düğün töreni düzenleyip kendilerini denetleyecekleri kişilere takı taktırdıkları bir hale gelmiş devlet kurumu. Eğer biz bu alarmı duysaydık, bakın ülkenin ormanları yanıyor. Ormanlar yanıyor ama şunu görüyoruz ki her felakette, her yangında, her maden kazasında sorun ormandan, madenden kaynaklanmıyor. Ölen askerlerimizi görüyorsunuz. Sorun askerlerin nefes almasından madene girdiğinde veya güneşin altında olmasından kaynaklanmıyor. Sorun Cumhuriyet'in kurumlarının yıkılmasından kaynaklanıyor. Orduyu yıkmışlar, bürokrasiyi yıkmışlar, polisi yıkmışlar, yargıyı yıkmışlar, hepsini yıkmışlar. İşte BDDK'nın yıkımı da öyledir arkadaşlar. O yüzden sonuç olarak şunu söyleyeceğim. Bu bir Timur Soykan hikayesi değil. Bu bir Türkiye hikayesi. Eğer Timur Soykan'ın sesini duyarsanız, eğer Timur Soykan'ı okursanız, eğer o alarm sesini duyup gereğini yaparsanız, emin olun bu cumhuriyet kendisini yıkanlarla gerçek anlamda gerçekten hesaplaşmış olacak. O yüzden bu sesi duyun diyorum. Teşekkür ederim.
Tam Terkoğlu'nun dediği gibi bu bir Timur Soykan değil, bu bir Türkiye hikayesi ve bu Türkiye hikayesinde bugün bir kez daha aslında sizin alkışlarınızla beraber güç aldık. Hiç enseyi karartmayalım, çok güçlüyüz, omuz omuzayız. Onların dava diye ellerinde kalan tek şey çıkar ortaklığı. Bizimse görüyoruz ki burada göz göze de bu memlekete olan sevgimiz ve cumhuriyete bağlılığımız. O yüzden saraylara ve sultanlara bırakacak bir memleketimiz yok. Size çok teşekkür ederiz buraya geldiğiniz için. Bitirmeden küçük bir haber daha vereyim. 3 gün önce Timur, Murat, ben, Pehlivan 10 yılcık hapis cezamız daha isteniyor. Bir tane daha iddianame <laughs> hazırlandı. <laughs> Yine altın kaçakçılığı ve Türkiye'nin İsrail'le ticareti. Çok sağ olun geldiğiniz için, birlikte olduğumuz için bize bir kez daha devam edebilme, yürüme, boyun eğmeme gücü verdiniz. Sağ olun.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Sizi şöyle öne alacağım. Beşinizi de.
Ama Murat'ın bir yapacağı var, bir görevi var şimdi. Bir yapsın.
Ha öyle mi? Tamam. <laughs> Ha tamam.
Bir yapsın Murat. Herkesin bir iş bölümü var çünkü ekipte.
Neden olur? Bu akşam Burhaniye gösterdi işte, yalnız değiliz. Hakikaten şahane bir kalabalık var.
Lütfen bizi mazur görün. Biz biliyorsunuz ki Onlar TV'yi kurduk ve büyük bir mücadeleyle, sizlerin desteğiyle mücadele ederek orayı büyütmeye, geliştirmeye çalışıyoruz. İnsanlar bize nasıl ulaşıyorlar ve nereden ulaşıyorlar çok merak ediyoruz. Az önce Şule size sordu, Onlar TV takip ediyor musunuz diye, evet dediniz. Şimdi ben onu bir kez daha, eğer müsaade buyurursanız, selfie yaparak alacağım ve bir kez daha soracağım. Eğer kabul ederseniz de bütün arkadaşlarımızla birlikte size dönerek bu soruyu sorduğumuzda izleyip izlemediğinizi söylemeniz bizim için yeterli olacak. Müsaade eder misiniz? Tamamdır.